Ama şöyle söyleyeyim bak. Trafik levhaları mevcut. Yasak olduğuna dair. Burası sadece bisiklet yolu. Bisikletlere ait. Mobeseler aktif. Yani MOBESE'den de cezalar uygulanıyor. O yüzden trafiğe kapalı alanlar motorlu aracınıza girmeyin. Caddenin giriş ve çıkışları da mevcut. Bu denetimin amacı yayaların güvenliğini sağlamak. Emniyet ekipleriyle birlikte belirli alanlarda denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Motorlu araçlara yasak olduğunu biliyorsun değil mi caddeye? Ben ehliyetini alayım dedim. Yani İl Trafik Komisyon kararı gereğince motorlu araçların kapatılan, yaya trafiğine kapatılan caddeye motorlu araçların girmesi yasak.
Geç Sinan geç.
Bu denetimin amacı denetim yapıyoruz. Diğer zamanlarda da MOBESE'ler tarafından ceza işlemler uygulanıyor. Dediğim gibi yayaların güvenliğini sağlamak için denetimlerimizi sürekli yapacağız.